Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allah-u Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin yoludur. Rahmet İzleri adlı hadis kitabımızda 2. bölüm Maddi Manevi Temizlik. 1. hadis-i şerif Ebu Malik el-Eşari'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah mizanı doldurur. Subhanallahi velhamdülillah göklerle yer arasını doldurur. Namaz nurdur. Sadaka kişinin Müslümanlığına delildir. Sabır aydınlıktır. Kur'an ise senin lehine ya da aleyhine delildir. Bütün insanlar sabahleyin çıkarlar. Kimisi nefsini satar. Bunlardan bir kısmı kendini ateşten kurtarır, bir kısmı da helak eder diyor Allah Resulü Aleyhisselam. İkinci hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Muhakkak ki ümmetim kıyamet gününde çokça abdest almaları sebebiyle yüzleri parlak, el ve ayakları bembeyaz olarak çağrılacaklardır. Bu parlaklığı çoğaltmaya gücü yeten kimse bunu yapsın diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Üçüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Size Allah'ın günahları ne ile yok ettiğini ve dereceleri ne ile yükselttiğini söyleyeyim mi? Sahabe efendilerimiz, evet ey Allah'ın Resulü dediler. Zorluklara rağmen abdesti yerli yerince almak, sık sık mescitlere gitmek, bir namazdan sonra diğer namazı beklemektir. İşte sizin Allah'a bağlılığınız budur. İşte sizin Allah'a bağlılığınız budur dedi Allah Resulü Aleyhisselam. Dördüncü hadis-i şerif yine Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Eğer ümmetime zorluk vermeyeceğini bilseydim her namaz için misvak kullanmalarını emrederdim diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Beşinci hadis-i şerif biz müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemizden, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam cünüp iken bir şeyler yemek istediği zaman veya uyumak istediği zaman abdest alırdı diyor Resulullah Aleyhisselam'ın böyle bir uygulamasının olduğunu bizlere aktarıyor. 6. hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Resulullah Aleyhisselam iki mezarın yanından geçerken şöyle dedi. Şüphesiz bunlara azap ediliyor. Kendilerine zor gelen bir şeyden dolayı da değil. Evet, azap çekmelerine sebep olan şey çok zor değil ama önemlidir. Bunlardan birisi kovuculuk yapardı, yani laf taşırdı. Diğeri de küçük abdest bozarken sakınmazdı diyor Allah Resulü Aleyhisselam. 7. hadis-i şerif Hazreti Ali Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Birinizin helaya girdiğinde cinlerin gözleri ile Adem oğullarının avretleri arasındaki perdesi kişinin Bismillah, Allah'ın adıyla demesidir. 8. hadis-i şerif Übey bin Kâb Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Abdestin bir şeytanı vardır ki ona velehan denir. Abdest alırken onun verdiği vesveseden sakının diyor Allah Resulü Aleyhisselam. 9. hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Abdesti olmayanın namazı olmaz. Başında Allah'ın adını anmayanın da abdesti de abdest değildir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. 10. hadis-i şerif Abdullah İbni Amr Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun. Peygamber Aleyhisselam abdest almakta olan Sa'd'ın yanına uğradı ve nedir bu israf dedi. Abdestte de israf olur muymuş ey Allah'ın Resulü deyince Resulullah Aleyhisselam şu cevabı verdi ona. Evet, akarsuyun yanında olsam bile diye uyardı Sa'd'ı Efendimiz. 11. hadis-i şerif Ammar bin Yasir'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Üç kişiye melekler yaklaşmazlar. Kimdir bu üç kişi? Kafirin leşine, kadınlara has haluk denilen renkli kokuyu sürünen erkeklere ve gusül abdesti almayıp cünüp bekleyenlere diyor Allah Resulü Aleyhisselam. 12. hadis-i şerif Halid bin Ma'dan'dan, Allah ondan razı olsun. Peygamber Aleyhisselam bir adamı namaz kılarken gördü. Adamın ayağının üzerinde biraz kuru bir yer vardı. Bu yüzden adama hem abdesti hem de namazı tekrarlamasını emretti diyor sahabe Efendimiz. Peygamber Aleyhisselam'ın bir adamı bu şekilde uyardığını, hem abdestini hem de namazını tekrarlamasını söylediğini söylüyor bizlere. 13. hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere.
Müslüman veya mümin kul abdest alıp da yüzünü yıkadığı zaman gözüyle bakarak işlemiş olduğu her günah su ile beraber yüzünden akıp gider ya da suyun en son damlasıyla akıp gider. Ellerini yıkadığı zaman elleriyle tutarak işlediği bütün günahlar su ile veya suyun en son damlasıyla akıp gider. Ayaklarını da yıkadığı zaman ayakları ile yürümek suretiyle işlemiş olduğu her türlü hata su ile veya suyun en son damlasıyla birlikte akıp gider. Böylece abdestin sonunda günahlardan tertemiz arınır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Abdesti bu şekilde tarif ediyor bizlere. 14. hadis-i şerif Humran bin Eban'dan, Allah ondan razı olsun. Ben Osman bin Affan'ın abdest aldığını gördüm. Önce ellerine 3 defa su döküp yıkadı. Sonra ağzına su alıp ağzını çalkaladı. Ardından burnuna su verip burnunu temizledi. Sonra 3 defa yüzünü yıkayıp sağ ve sol kollarını dirseğiyle beraber 3 defa yıkadı. Başını meshettikten sonra sağ ve sol ayaklarını yıkayıp şöyle dedi. Ben Allah Resulü Aleyhisselam'ın aynen böyle abdest alıp şöyle dediğini duydum. Kim benim abdest aldığım gibi abdest alır da gönlünden hiçbir şey geçirmeyerek 2 rekat namaz kılarsa Allah onun geçmiş günahlarını affeder diyor Allah Resulü Aleyhisselam. 15. hadis-i şerif Kays bin Asım'dan, Allah ondan razı olsun. Peygamber Aleyhisselam'a Müslüman olmak için geldim. Bana su ve sabunla yıkanmamı emretti diyor. Kays bin Asım Efendimiz İslam'la şerefleniyor. 16. hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud Efendimiz'den. Peygamberimize ümmetinden olup görmediği insanları nasıl tanıyacağını sordular. Resulullah Aleyhisselam da almış oldukları abdestten dolayı yüzleri ve abdest azaları nur gibi parlar buyurdu. 17. hadis-i şerif Bera bin Azib'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Yatağına yatacağın zaman namaz için aldığın gibi abdest alıp sağ tarafın üzerine yat ve Allah'ım teslimiyetimi sana arz ediyorum. Hakkımda vereceğin hükme razıyım. Dayanağım sensin. Çünkü ümidim ancak sendendir. Senden sana sığınırım. Senden kaçış ancak sanadır. Allah'ım indirdiğin kitabına ve gönderdiğin peygamberine iman ettim de. Şayet o gece ölürsen fıtrat üzere ölürsün. Yatarken son söyleyeceklerin bunlar olsun diyor Allah Resulü Aleyhisselam.
18. hadis-i şerif Muaz bin Cebel'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Abdest bozmakla lanetlenmeye sebep olan şu üç yerden kaçının. Nedir bu üç yer? Su yolları, yolların ortası ve gölgelikler diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Yani bu üç yerde abdest bozmak lanetlenmeye sebep oluyormuş. Rabbim bizleri korusun bunlardan. Tekrar edersek su yolları, yol ortası ve gölgelikler diyor Allah Resulü Aleyhisselam. 19. hadis-i şerif Abdullah bin Zeyd Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun. Bir adam namazda abdestini bozan bir şey hissettiğini, yani vesvese geldiğini Allah Resulü Aleyhisselam'a şikayet etti. O da ona bir ses duymadıkça ya da bir koku hissetmedikçe namazdan ayrılmamasını söylediğini söylüyor sahabe efendimiz, Peygamberimizin o sahabe efendimizi. Yani vesvese geldiğinde Peygamberimiz diyor ki bir ses duymadıkça ya da bir koku hissetmedikçe namazdan ayrılma diyor Allah Resulü Aleyhisselam. 20. hadis-i şerif Hazreti Ömer Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun. Ayakta küçük abdest bozarken Allah Resulü Aleyhisselam beni gördü ve şöyle dedi. Ayakta idrarını yapma. Bundan sonra bir daha da ayakta küçük abdestimi bozmadım diyor Hazreti Ömer Efendimiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.